Herkese selam. Normalde video atmayacaktım. Ama hani 10 günü geçmiş video atmayalı ve bir 5 gün falan daha sınavlarım olacağı için, asıl sınavlarım yarın başlayacağı için, hani böyle önemli dediğim matematik, edebiyat hepsini o haftaya yığdıkları için çok yoğun olacağım ve muhtemelen çekemeyeceğim yine. Ve 3 hafta falan da olmasını istemediğim için bugün pazar akşamı çekmeye karar verdim. Bu arada 8 Ocak pazar. Neyse. Şöyle bugün neler yaptım. Yarın matematik yazılım var. Coğrafyaya bir baktım biraz. Birkaç test coğrafya çözdüm. Arada atladığım yer var olabilir, bilmiyorum. Ondan sonra edebiyata baktım. Şu şekilde. Hani dünkü yaptıklarımla arada onları da gösterebilirim diyeceğim ama onları göstermiyorum. Genel olarak dijitalden çalıştım matematik için açıkçası. Hani tabletten yani. Şöyle çaptan birkaç test çözdüm. Bunu bitirebilir miyim bilmiyorum sınava kadar açıkçası. Ama bitirme yani yarın sınav. Bilmiyorum, akşam çözer miyim? Uyuyup gece kalkmayı da düşünüyorum. Bakacağım duruma göre. Onun dışında rehber matematiğin sınav provasını çözdüm. Sonra kendim ilk başta kendim çözdüm. Sonra onu işte videosunu izledim. Aynı şekilde Mert Hoca'nın ve Eyüp Bey'in de testini çözdüm. Hatta onları göstereyim. Şu şekilde çözdüm. Böyle çözmüş olduğum testleri de göstermek istedim. Yazımın iğrençliği ama olsun. Şu şekilde. Bence güzel bir tekrar oldu. Diğer Eyüp Bey'inki nerede şu an bulamadım. Onu da bulurum. Eyüp Bey'in videosunu izleyip mi yatarım bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Geç saat daha 7'ymiş. Öyle. Sizin nasıl geçiyor sınavlarınız falan? Herkese iyi çalışmalar.